Merhabalar yükselen boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Mars Koç burcu retrosunun genel etkilerini, sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde Mars Koç burcuna geçmişti ve normalde bir buçuk aylık bir seyahatten bahsederken artık altı aylık bir seyahatten bahsediyoruz ve kişisel gezegenlerin bir burçta özellikle altı ay kalması gerçekten ciddi bir olaydır. E, retrosu ile birlikte bu sürecin uzadığını belirtmek isterim. Natal haritalarda Koç burcunu kesen evlerle ilgili birincil etki altında olduğunuz aşikar. E, aslında Mars mücadeleci konularda bize cesaret verirken retro olduğu dönemlerde ise girişimci, rekabetçi, iddialı yönlerimizde sınanma ve yeniden değerlendirme imkanımız olabilir. İlgili ev konularıyla ilgili dilediğimiz tepkiyi ortaya koyabilir ya da e, verdiğimiz tepkilerde yanlış anlaşılabiliriz. E, öfke patlamaları geçirebiliriz. E, bununla ilgili belki tepkimizi karşı tarafa değil de kendi içerimizde yaşayıp kendimize e, zarar verebiliriz. Şevkimizin kırılması, kırılmaması için bu süreci iyi anlamalı ve doğru değerlendirmeliyiz. Evrenin bizi, bize ne anlatmak istediğine odaklanmalıyız. Yani aslında e, bize o enerjiyi verirken aslında belki de biraz durup içimize bakmayıp öfke, öfkeli durumlarda e, durup dinlenmek, es vermek gibi bir durum e, söz konusu olabilir. Mars retroları cesaretimizi farklı şekilde de toparlayabileceğimizi işaret ediyor olabilir. E, belki de bir yönlendirme yapabiliriz. Bu farklı şekil her zamankinden çok fazla sarsıcı veya sıra dışı olabilir. Bu anlamda da gerçekten verdiğimiz tepkileri kontrol etmekte zorlanabiliriz. Ee, özellikle Mars'ın o fevriliği, aceleciliğinin altında belki de bize zarar veren bir yanı olabilir. Mars retrosu dokuz Eylül iki bin yirmide S konumuna geçecek. on Eylül iki bin yirmide retrosu başlayacak ve on beş Kasım iki bin yirmiye kadar retrosu devam edecek. Aslında yavaşlayan bir gezegenden bahsediyoruz. O kadar yavaşlıyor ki dünyadan e, durduğu izlemi ya da geriye gittiği izlenimi veriyor bize. E, Sizin hem on ikinci evi etkileyecek e, hem de yedinci evinizi akrep kestiği için o evi de etkileyecek gibi duruyor. E, Ama bu retrolar altı on iki aksıyla çalışıyor. Yani altıncı ev ve on ikinci ev aktif olacak. Şimdi on ikinci ev etkilerinden bahsetmek gerekirse kontrol dışı olaylar ve buna bağlı hastane, hapishane gündemleri meydana gelebilir. Kapalı alanlarda mücadeleci haller meydana gelebilir. E, kontrol edemediğiniz insanlardan birdenbire taciz ediliyor gibi, e, bunu taciz ediliyor gibi algılayıp aşırı derecede agresif tepkiler verebilirsiniz. Kronik eskiden kalma ruh hastalıklarınız tekrar tetiklenebilir. E, Bunların çözümlenmeniz, işte bu kronik hastalıkların tekrar yüzün, gün yüzüne gelmesi aslında sistem belki de o kronik hastalıkları, ruhsal hastalıkları çözmenizi istiyor olabilir sistem. Hizmet aldıklarınızla ilgili memnuniyetsizlik ve sonucu ruhsal sıkıntılar meydana gelebilir. Evcil hayvanlarınızla alakalı mücadeleci ve sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Ya da gizli düşmanlarınızla uğraşmak zorunda olabilirsiniz. E, Gizli düşmanlarınızla ilgili farkındalıklar yaşayıp aşırı derecede öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Bununla beraber ne demiştik? yedinci ev akrep olduğu için yedinci evle alakalı da sıkıntılar meydana gelebilir.
Yedinci ev neydi? İkili ilişkiler, evlilik, ortaklıkları ifade ediyordu. Bu anlamda da belki eşinizle aranızda öfke patlamaları, ikili ilişkilerde problemler meydana gelebilir. E, bu dönemde boşanmamaya dikkat edin diye ısrarla uyarıyorum. Ya da eş, e, partneriniz varsa ayrılmamaya. Hani e, hiç olmadık yerden, ateş olmayan yerden böyle birdenbire patlamalar meydana gelebilir. Gereksiz yere tartışmaların içerisinde, kavgaların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. E, bu süreç yıkıcı süreçleri de tetikleyebilir. Bu anlamda bu retroyu özellikle ikili ilişkiler ve sağlık anlamında iyi yönetmenizi umuyorum. E, Evet, iki tarihe dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi otuz Eylül tarihi, bir tanesi dokuz Ekim tarihi. otuz Eylül'de on ikinci evinizden dokuzuncu evinizde bir kare açı gerçekleşecek, Satürn karesi. Gene aynı şekilde on ikinci evden dokuzuncu eve dokuz Ekim'de bir Plüton karesi gerçekleşecek. E, bu tarihlerde dokuzuncu ev konularıyla alakalı gerçekten zorlanmalar ve sıkıntılar meydana gelebilir. Çünkü dokuzuncu evde arkadaşlar e, uzaklara seyahat ve e, araba seyahatleri, uzaklara yolculukla alakalı bir gündeminiz olabilir. E, Mars'ta yapılan belki bir kazalara neden olabilir ya da trafikte lütfen dikkatli olun. Uzun yol yolculuklarında lütfen dikkatli olun. Tatillerinizde lütfen dikkatli olun. Belki bu da hastaneleri tetikleyebilir, kontrol dışı olayları tetikleyebilir. Bu anlamda ekstra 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 dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, yükselen dereceniz yirmi beş dereceden fazlaysa bir sonraki burcu da e, dinlemenizde fayda var. E, Mars çok hızlı hareket ettiği için bu anlamda aks kaymaları normalde ben on beş yirmi derece uyarısı yapardım ama bu sefer hızlı bir gezegenden bahsettiğimiz için yirmi beş dereceye kadar ilerleyebiliriz gibi duruyor. Yükselen dereceniz yirmi beş dereceden fazlaysa bir sonraki videoyu da dinlemenizde fayda var. Evet, gösterdiğiniz ilgiye alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda her bir dönütünüz, her bir yorumunuz benim için gerçekten çok kıymetli. Kanalıma abone olmayı tabii ki ve beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retro umarım size en hayırlı ve en mutlu şekilde döner. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.